Arkadaşlar merhaba. Köfte nasıl yapılır ve difrizde nasıl saklanır onu beraber uygulayacağız. Şimdi bir tane buzdolabına sığabilecek boş bir tepsiniz olsun. Onu ıslatın. Böyle suyunu da süzün. Ee, kıymamız var. beş yüz gram. Ee, içine bir tane yumurta kırdım. Orta boy soğan, üç diş iri sarımsak, bir, bir, üç dilim de öyle diyeyim ekmeği ıslatıp sıkıp suyunu rondodan beraber üçünü geçirdim. Ee, soğanla sarımsağı önce, sonra ekmeği sıkıp içine koyduk. Hızlıca geçirdik onu. Ee, üzerine şimdi baharatlar ekleyeceğiz. Tuzunu ekleyelim önce. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Muskat rendesi. Ee, kimyon kesinlikle köfteye bir tatlı kaşığı koyalım. Çok yakışıyor. Ee, bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Bir de karabiber koyalım. Bir çay kaşığı kadar. Sonra bunu yoğuralım. Şimdi köftemizi yoğuruyoruz. Şimdi hazır köftemiz. Ee, yarısını normal e, köfte yapacağım. Yarısını da yuvarlak köfte yapacağım. Şimdi normal böyle yapıp ister kızartmalık ister fırında tepsiye dizip yapabilirsiniz böyle. Ufak ufak yapıyorum. Diğer yarısını da yuvarlak yapacağım. Bu da e, bazı yemeklerde soslu güzel oluyor. İki şekilde kullanabileyim diye. E, şu şekilde. Bazılarını da İzmir köfte şeklinde yapacağım. Patatesle sosla güzel gidiyor. Fırında İzmir köftesi yapacağım. Böyle bu şekilde hazırlayabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar biz ev köftesi yaptık. Şimdi şöyle e, bunları böyle sebzeli yapacağım için bu şekilde koydum. Dilediğiniz şekilde koyabilirsiniz. İzmir köftesi yapacağım. Bu şekilde koydum. Bir de soslu köfte yaparsam pilavın yanına ayrı ayrı üç çeşit yaptım. Yani de dilediğiniz gibi yapabilirsiniz kullanım amacınıza göre. Şimdi bunu difrize kaldırıyorum. Difrizimize koydum. Şimdi bu şekilde böyle bir saat tutacağız. Arkadaşlar köftemiz oldu. Biraz yarım saat geciktim. Bir buçuk saatte dondu. Köftelerimiz tamam. Şöyle kontrol edelim. Kolay çıkıyor mu diye. Evet çıkıyor. Zaten birbirine de yapışmaması gerekiyor difrize koyacağımız zaman. Çok uzun süre koyarsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi bir buçuk saatte bile güzel yapıştı. Bayağı yapışıyor. Bunları şimdi ayrı ayrı poşetlere koyacağım.
Bunu da ayrı poşete koyacağım. Poşetimizin ağzını bağlayacağım. Şimdi diğerlerini çıkaracağım. Zor zamanlarda hazır köfte oluyor. Misafir aniden geldi. Çok şey pratik oluyor arkadaşlar. Difrize koyup hazırlayınca. Yani tabii uzun süre tutmamak lazım. Yaptıktan sonra bir ay içinde tüketin. İçinde katkı maddesi olmadığı için çok dayanmıyor yani. E, çünkü elektrikler gidip geliyor. Kullanma sıkıntısı olabilir. O yüzden bir ay içinde tüketmeniz gerekiyor ev köftesini. Şimdi bunların da ağzını bağlayacağım aynı şekilde. Difrize koyuyorum. Şöyle hazır olacak. Afiyet, afiyet şeker olsun.